Selam, ben Batuhan, videoma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta kullanacağınız bir başka exploit'ten bahsedeceğim. Aşağıda indirme linki var. Ben size direkt olarak link veriyorum. Herhangi bir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Hemen exploit'ten bahsedeceğim. Fluxus, ben daha öncesinde Electron'dan bahsettim. Fakat Electron key alma olayları biraz uğraştırabiliyor. Bug'a da girebiliyor. Bu yüzden Fluxus'u da denemenizi tavsiye ediyorum. Telaffuz hakkında zerre bir fikrim yok. Ama yine de beni anladığınızı düşünüyorum. Hızlıca evet deyip çalıştıracağız. Birazcık bekletiyor. Burada next diyeceğiz. E, ikisinden birini kullanabilirsiniz. Fakat ben bunu tercih edeceğim. Sonrasında next butonuna basıyoruz. Hızlı bir şekilde internetinize göre değişkenlik gösterebilir bu. Sonrasında bekliyoruz, bir beş saniye içerisinde Fluxus açılacak bizim için. Kurulum yapılacak. O siyah C M D ekranı gayet normal. Gördüğünüz gibi direkt olarak açıldı ve direkt şöyle bir yer geldi. Buradan Get Key butonuna basacağız. Herhangi bir problem yaşarsanız Help bölümünden Discord sunucularına gidebilirsiniz. Problem yaşıyorsanız, hala çözemediyseniz bizim sunucumuza gelin. Aşağıda linki var. Hani belki ben yardımcı olurum ya da bizden birileri yardımcı olabilir. Ama yine de ilk başta Fluxus'un kendi resmi sunucusuna giderseniz daha çok yardımcı olabilirler. Get Key butonuna bastım. Böyle bir yer geldi. Şöyle bir devam edeceğim. Şöyle kalbi seçtim. Şuna bastım. Normalde sizi burada bekletiyor. Link verdiyse de problem var. Ben algılayamıyorum. Bu yüzden başka bir tarayıcıda deneyeceğim. Mesela şu an Adblocker'ım kapalıyken beni sokmuyor. Adblocker açınca girebiliyorum ancak. Çok saçma bir mantık. Check birmiş. Ben hemen bir tarayıcı değiştirip geleyim. Olmayacak böyle yoksa. Şeyler diyor. Check ikiye geldik. Şöyle tekrar şuna bastım. Firefox'a geçtim. Burada hala Adblocker'ım kurulu. Ama problem yaratmadı. Google şu aralar bir Allahu Teala'ya emanet. Yani çok karışık bir sistemi var. Evet, üçüncü checkpoint'e de geldim. Aynı işlemi tekrar edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi key verdi. üç kez aynı şeyi yaptım. Key verdi bana. Adblocker'ımı kurmak isterseniz daha iyi olur. Çünkü Free Access bölümünde siz bekletiyor. Adblocker sayesinde geçiyorsunuz. Ee, şu an ekranda yazıyor. uBlock Origin diye yazsanız kafidir. Key'imi yapıştırdım. Enter'a bastım. Şöyle gördüğünüz gibi direkt olarak failed to save system boyu. Şimdi Roblox'umu çalıştıracağım. Ee, kurulumunu yaptım. Roblox'u bu arada Microsoft'tan çalıştıracaksınız. Öbür türlü çalışmaz. Ee, hızlıca herhangi bir oyuna gireceğim. İçimde kaldı bir Arsenal'dan script açalım mesela. Evet. <clears throat> Geldim. İçine yapıştırıyoruz. Script tam önemsiz bir detay bu. Script'imi içine yapıştırdıktan sonra şurada bir gelelim. Inject butonu var. Inject Fluxus diyor. Buna bir basacağız. Geldi. Inject olduktan sonra size bir bildirim gelmiyor. Haberiniz olsun. Bastım. Bekledim. Run dedim. Script çalıştı. Bu kadar basit. Şimdi sizle birlikte hileyi deneyeceğiz. Şöyle şöyle. Ben bundan sonra size elimden geldikçe her gün video çekmeye yine özen göstereceğim. Linkleri de yalın bir şekilde vereceğim. Mebus gibi şeylerle uğraşmayacaksınız. Ee, temiz bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Kanalı tekrardan büyütmeye çalışacağım. Şöyle şunu bir çalıştırayım hocam. beş dakika falan bir deneyimleyelim. Sonra videoyu kapatacağım. Exploit'im şu an çalışıyor. Ee, ben yeni exploit'lerin de videosunu çekeceğim. Sizden bir ricam var. Ee, bir başka bir exploit biliyorsanız e, çalışan lütfen bana söyleyin. Çünkü ben bilmiyorum. Elimden geldikçe araştırıyorum fakat ağırlıklı olarak Synapse kullandığım için Şöyle bir geleyim. Şunu fullleyeceğim. Diğer exploitlerden uzak kaldım. Sebebi de basit. Daha güvenli olduğu için. Ama kendimi birazcık daha sağlam aldım. Bunun için yan bir bilgisayar ayarladım. Bu sayede hani virüs yesem bile kanaldır, Discord'dur. Onlar güvende kalabiliyor. E, deneyebilmek için exploitleri. E, her gün video çekmeye dediğim gibi özen göstermeye çalışıyorum fakat exploitler problemli. Bu yüzden Fluxus'u kullanacağım bundan sonra da. Sonrasında videoyu kapatalım. Bu arada her türlü script'i çalıştırabilir mi bilemem. Her şeyi çalıştırmaz ama hiç yoktan iyidir. Wallbang'im yok değil mi benim? Aa, tamam. Wallbang'im yok. Öldürelim. Kanalım yeni sayılır aslında. E, bu yüzden like atıp abone olursanız kendi rızanızla ben çok mutlu olurum. Çünkü e, içerikler hiç denecek kadar izleniyor. Kitle benden habersiz yani on bin aşkın üyemiz var Discord'da fakat <laughs> hiç kimse umursamadığı için kalıyor aslında, haberdar değiller. Hani bu yüzden like atıp istediğiniz hileleri lütfen yorumlar kısmına belirtirseniz ben çok mutlu olurum. Problem yaşarsanız da Discord sunucuma gelin. Ben oradan size direkt yardımcı oluyorum. Bu arada legit bir hile şu an. Hard bir şey açardım ama abartmak istemedim şu an. Ben biraz da sohbet muhabbet misali. İçimi dökmeye ihtiyacım var. <laughs> Oh, çok güzel vurdu. <laughs> Yani neyse, çok uzatmayacağım. Siz istediğiniz script'i çalıştırabilirsiniz. Ben de elimden geldikçe her gün video çekmeye özen göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. İstediğiniz hileleri lütfen yorumlar kısmında belirtin. Problem yaşarsanız da Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Bu arada web sitemiz search bölümü var. Yani oradan her türlü script alabilirsiniz. Ben güncel ve çalışan şeyleri web siteme özenle koyuyorum. Orada da yorum yaparsınız. Her neyse, çok uzattım. Exploit gördüğünüz gibi çalışıyor. Şöyle son bir menü göstereceğim. Menüsünü son bir kez göstermek istiyorum. Clear bölümü içerisini siler, şu save eder Lua halde. Open derseniz de Lua dosyanız varsa mesela bazıları scriptleri kopyalamak yerine Lua dosyası olarak indiriyor. Şurada da e, birkaç oyunla alakalı G U I eklemiş yapımcılar, sağ olsunlar. Discord'dan ya da en çok sorulan sorularla alakalı gelebilirsiniz. E, burada ne var lan bu? <laughs> Çok iyi, arka bölümünü değiştirebiliyormuşuz. Kendiniz de ekleyebiliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ona bakarsınız. Ben çok kullanmayacağım için <laughs> yine de komik geldi. Her neyse, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.